Tokat'ta faaliyet gösteren Medical Park Hastanesi'nde bilinci yerinde olmayan felçli hastaya biri kadın biri erkek olmak üzere iki hemşire şiddet uyguladı. Hemşireler cihazlara bağlı olduğu halde hastanın çarşafla yüzünü kapatıp elleriyle ağzını ve boğazını sıktı. Medical Park Hastanesi'nde yaşanan sağlık skandalı ile ilgili Tokat Valiliği tarafından suç duyurusunda bulunuldu. Sağlık Bakanı Koca ise konuya ilişkin soruşturma başlatıldığını bildirdi. Hastane yönetiminin yaptığı açıklamada konunun takipçisi olunacağı ifade edildi. Tokat'ta faaliyet gösteren Medical Park Hastanesi'nde yaklaşık 5 ay önce çekilen hastaya yönelik şiddet görüntüleri infiale yol açtı. Hasta yakınları tarafından tesadüfen çekilen görüntülerde iki yoğun bakım hemşiresi bilinci yerinde olmayan felçli bir hastaya şiddet uygularken görüntülendi. Görüntülerde biri kadın biri erkek iki hemşire cihazlara bağlı olarak bilinçsizce yatmakta olan erkek hastanın çarşafla yüzünü kapatıp elleriyle ağzını ve boğazını sıktıkları, parmaklarıyla gözüne baskı uyguladıkları görüldü. Tokat'ta faaliyet gösteren özel bir hastanede 6 Temmuz tarihinde yaşanan olayda, Fransa'da yaşayan Bininci A, tatil için geldiği Tokat'ta beyin kanaması geçirdi. İlk müdahalesi devlet hastanesinde yapılan Bininci A, yakınları tarafından özel hastaneye nakledildi. Burada yapılan operasyonun ardından yoğun bakım servisine alındı. Yakınları yoğun bakımda olduğu için görmelerine izin verilmeyen hastalarını, yoğun bakım kamerasının görüntülerinin yayınlandığı servis dışındaki ekrandan izlemek istedi. Ekrana baktıklarında işe şok geçirdiler. Yoğun bakım hemşirelerinin yakınlarına şiddet uygulandığını görünce ekran kaydını alarak müdahale ettiler. Tedavisi devam eden Bininci A,'ya uğradığı şiddet uzun süre söylenmedi. Bininci A, iyileşmeye başlayınca yakınları tarafından görüntüler kendisine izletildi. Bininci A, soluğu Tokat Cumhuriyet Savcılığında aldı. Ancak şikayeti üzerinde, kovuşturmaya yer yoktur, kararı verilerek geri çevrildi. Bu kez Sağlık Bakanlığı'na şikayette bulunarak Tokat Cumhuriyet Savcılığına yeni bir suç duyurusunda daha bulundu. Bu sırada hastane yetkilileri iki personeli işten çıkarttı. Mağdur Bininci A, yaptığı açıklamada, olayın üzeri kapatılmak istense de hukuki haklarını sonuna kadar aramakta kararlı olduğunu söyledi.